Merhabalar sevgili Q Eğitim ailesi ve değerli misafir öğrenciler. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar bu videomuzda E İ S Yayınları Üniversite Hazırlık Türkçe Ders Anlatım Föylerinin birinci kitabındayız. on üçüncü föyle devam edeceğiz. En son aslında sizlerle cümlede anlam konularını bitirmiştik. E, arada bir paragraf var. Paragrafı biraz daha öteledim. E, dil bilgisi konularına geçelim diye. Çünkü derste de paralel gitmeye çalışıyoruz. E, daha sonra boşluklarında arada kalan yedi ile on ikinci föyler arasındaki paragraf föylerinin de çekimini yapacağız. Evet, şimdi dil bilgisine başlıyoruz artık bu sene. Ee, ilk konumuz arkadaşlar sözcük türleri. Soruları çözerken e, sözcük türleri dendiğinde sözcüğün türünü istiyorsa bizden isim mi, sıfat mı, zamir mi, zarf mı, edat mı, bağlaç mı, ünlem mi, fiil mi yoksa fiilimsi mi, bizden bunu istiyordur. Şöyle bir soru tipleriyle ilgili de genel bilgi verelim. Ee, eğer sözcüğün türünü değil de sözcüğün yapısını istiyorsa biliyorsunuz basit mi, türemiş mi, birleşik mi, buna bakmamız lazım. Tamlamanın türünü istiyorsa isim tamlaması mı, sıfat tamlaması mı, buna bakmamız lazım. Kelimenin kökünün türünü sorarsa isim kökü mü yoksa fiil kökü mü, bunu irdelememiz gerekiyor. Tabi bunların dışında cümlenin e, türleriyle ilgili sorular gelebilir. Örneğin cümlenin yapısını sorarsa basit, e, bileşik, sıralı, bağlı cümlelere dikkat edeceğiz. Yüklemin türüne göre derse isim cümlesi mi yoksa fiil cümlesi mi diye bakacağız. Yüklemin yerine göre veya öge dizimine göre diye sorarsa e, kurallı, devrik ve eksiltili cümleler üzerinde duracağız. Yani soru tiplerini tanımak, sorunun bizden ne istediğini anlamak aslında işin kritik noktası. Evet, ilk olarak da sözcük türleriyle başlıyoruz. Şimdi çoğu kaynakta biz sözcük türlerini iki gruba ayırıyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki bir kelime ya isimdir, isim soyludur ya da fiildir, fiil soyludur. Burada da bakın bize bir tablo vermiş ilk sayfamızda. Ee, kısaca isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem, fiil. İsterseniz siz bunun altına fiilimsiyi de ekleyebilirsiniz. Ee, bunların görevlerini hemen geçip biz doğrudan isimlerle başlayalım. İsimlerde bir şemamız var. Bu şemaya göre dört başlık altında isimleri yani adları işleyeceğiz. Varlıklara verilişlerine göre adlar, varlıkların oluşlarına göre adlar, varlıkların sayılarına göre adlar ve yapılarına göre adlar. Bizi biraz daha uğraştıracak kısım yapılarına göre adlar kısmı. Evet, varlıklara verilişlerine göre dendiğinde arkadaşlar özel isim nedir? Cins isim yani tür ismi nedir? Buna bakacağız. Yaratılık, yaratılışta eşsiz olan yani unique olan varlıkları karşılayan ve alameti farikası büyük harfle yazılmak olan isimlere biz özel isimler diyoruz. Özel isimlerin dışında kalan yani büyük harfle başlamayan bütün isimleri de cins isimler veya tür adları adını veriyoruz. Özel adlar başka benzeri olmayan, verildikleri varlıklara özgü nitelikler taşıyan adlardır demiş. İşte kişi adları yani insan adları, soyadları, yer adları, bu tarihi turistik yer adı olabilir, coğrafi yer adı olabilir, adres kelimeleri olabilir, ulus, millet adları, dil adları, din, mezhep, tarikat, cemaat adları, hayvanlara verdiğimiz özel adlar, kurum, kurul, kuruluş adları, kitap, dergi, gazete, eser, makale gibi eser adları, bunların pek çoğunu biliyorsunuz özel isim olarak kodluyoruz.
Burada e, özel isimlerle ilgili birkaç da aslında yazım kuralı eklemesi yapmak istiyorum arkadaşlar. Özel isimlere getirilen çekim ekleri kesme işaretine mutlaka ne yapılır? Ayrılır. Ancak özel isimlere getirilen yapım ekleri, çoğul eki ve bunlardan sonra gelen ekleri kesme işaretiyle ayırmıyorsunuz. Bakın bir daha vurguluyorum. Özel adlara getirilen yapım ekleri, çoğul eki ve bunlardan sonra gelen hiçbir ek kesme işaretiyle ayrılmaz. Ayrıca özel ad olmasına rağmen e, kurum, kurul ve kuruluş adlarına gelen ekleri de asla kesmeyle ne yapmayın? Ayırmayın. Bunlar da size ek bilgiler. Evet. Dedik ki az önce özel ad dışında kalan büyük harfle başlamayan isimlere de tür adları diyoruz. Aynı türden varlıkları gösteren sözcüklerdir demiş. Ancak arkadaşlar burada şuna dikkat edelim. Bakın tür adı olarak kullanılan sözcükler o türden varlıkların birini kastedip özel anlamlı olabileceği gibi türün tamamını kastedip genelleme de yapıyor olabilir. Örneğin beni kedi tırmaladı dediğiniz zaman buradaki kedi aynı türden varlıkların bir tanesini kasteden bir cins isimken kedi asil bir hayvandır derken türün tamamını kastedip genelleme yapan bir cins isim olmuş oluyor. Varlıklara ve ilişkilerine, şey, varlıkların oluşlarına göre de somut isimler nelerdir, soyut isimler nelerdir bunu verdik. Bunları isterseniz sadece şöyle bir okuyup geçebilirsiniz. Varlıkların sayılarına göre adlar dendiğinde ise tekil isimler, çoğul isimler ve topluluk isimleri olarak üçe ayıracağız. Tabii bizim çoğul ekimiz nedir? Çoğul ekimiz larler ekidir ama larler eki çoğulluk anlamının dışında abartma, benzerleri, saygı, yaklaşıklık, zaman e, ve benzeri pek çok anlamda ne yapabilir? Katabilir. Ve yine az önce dediğim gibi özel adları getirilen çoğul eklerini kesme işaretiyle ayırmayın arkadaşlar. Bir de topluluk isimlerimiz var. Çoğul eki almamasına rağmen aynı özelliklere sahip birden çok varlığın ortak adı olan sözcüklerdir demiş föyümüz. Ben kısaca şöyle diyorum. Tipi tekil ancak anlamı çoğul olan deste, düzine, orman, meclis, ordu gibi kelimelerin tamamına biz topluluk adı e, diyoruz. Yalnız burada ben önemli bir not verdim arkadaşlarınıza sınıfta. Sizlerin de bilmesinde fayda var diye düşünüyorum. Daha önceki video çözümlerimizde, video çekimlerimizde ad aktarması ve mecazi mürselden bahsetmiştik diğer adıyla. Normalde tekil olan isimleri ad aktarması yoluyla topluluk ismi olarak kullanabilirsiniz. Örneğin e, golün sevinciyle Göztepe tribünleri havaya uçtu dediğiniz zaman oradaki tribünden kastımız nedir? Göztepe'li taraftarlardır. Orada bakın tribün kelimesini ben topluluk adı olarak kullanmışım. Ancak e, taraftarların oturup maçı takip ettikleri alana tribün denir dendiğinde orada tekil isim olarak ne yaptık? Kullandık. Evet, dördüncü başlığımız bence üzerinde en çok durmamız gereken başlık yapılarına göre adlar. Tabi burada öncelikle yapı konusunda bir iki tane genel bilgi verelim. Bir kelimenin İçerisindeki anlamlı en küçük parçaya biz kök adını veriyoruz. Köklerden sonra gelen, kelimenin anlamını değiştirmeyen, görevini irdeleyen veya göreviyle ilgili eklere de çekim ekleri adını veriyoruz. Ancak eklendiği kelimenin anlamını veya türünü değiştiren eklere ise yapım ekleri adını veriyoruz. Bu arada bir kelimenin yapım eki almış, yani tek yapım eki almış haline daha doğrusu gövde adını vereceğiz. Bu kavramları bilelim çünkü yapı konusunda işimize yarayacak bu kavramlar. Evet, yapılarına göre adlar başlığında demiş ki yapı bakımından adlar denildiğinde ismin kök durumunda mı, yapım eki almış durumda mı, yoksa iki sözcüğün birleşmesiyle oluşmuş durumda mı olduğuna bakılır. Buna göre isimler yapı bakımından üçe ayrılır. Bunlardan birincisi basit yapılı isimlerdir. Herhangi bir yapım eki almamış, bu kök durumunda olabilir veya sadece çekim eki almış durumda olabilir. İsimlerin tamamına biz e, basit yapılı isimler adını veriyoruz ama tabii ki bizim arkadaşlar basit ve türemiş isimleri ayırt edebilmemiz için isimler hangi yapım eklerini alıyorlar ya da hangi çekim eklerini alıyorlar bunu biliyor olmanız lazım. Ee, biz de isimlerin aldığı, alabileceği çekim ekleriyle basit yapılı sözcükleri, isimleri daha doğrusu açalım biraz daha isterseniz. Ama buraya şöyle bir ek e, yapmak isterim veya not yazmanızı isterim. E, isimlerin alabileceği çekim ekleriyle fiillerin alabileceği çekim ekleri aynı değil arkadaşlar. Örneğin çoğul eki, larler az önce söyledik. İsimlere mi gelir, fiillere mi gelir? Mesela ağaçlar diyorsunuz. Buradaki larler tabii ki çoğul ekidir. Ama geldiler, koşuyorlar, yapmışlar derkenki larler çoğul eki değil, kişi ekidir, şahıs ekidir. Onları birbirine karıştırmayalım. Kısaca bir daha notumu söylüyorum. Siz de ekleyin. İsimlerin alabileceği çekim ekleriyle fiillerin alabileceği çekim ekleri birbirinden farklıdır. Bizim de şu anda göreceğimiz isim çekim ekleri. Evet, isimler hangi çekim eklerini alabilirler? Arkadaşlar bunlardan bir tanesi, birincisi hal ekleri veya diğer adı durum ekleri. İlkokuldan beri hep şöyle deriz. İsmin beş hali vardır. Bunlardan birisi yalın halidir. Yalın hali demek adların herhangi bir hal eki almamış. Bakın altını çizeyim bunu. Çünkü ben ne zaman yalın hali diye sorsam hocam ek almamış, kök durumunda olan diyorlar veya öyle deniyor. Hayır, ek almamış değil, hal eki almamış isimlere yalın halde diyeceğiz. Bunun dışında ismin belirtme durum eki var. İsmin iyi hali, diğer adı yükleme hali. Genellikle belirtili nesne yapar. Şöyle altına yazalım. Ama birazdan bununla ilgili çok önemli bir not vereceğiz. Belirtme durum ekini üçüncü tekil iyelik ekiyle karıştırmamak gerekir. Yönelme veya yaklaşma hali, yani ismin e hali. Bulunma veya kalma hali, ismin dade hali. Ayrılma veya çıkma hali, o da ismin danden hali. Bu üçü de Dolaylı tümleçlerde biliyorsunuz karşımıza çıkıyor. Dolaylı tümleç yapıyorlar. Şu bulunma ve ayrılma ile ilgili şu notu da isterseniz ekleyebilirsiniz. Mesela dedim ki e, Dani benim gözde arkadaşlarımdan biridir dedim. Nasıl arkadaş? Gözde arkadaş. Oradaki dade eki ile bu hastalık yüzünden gözde yaralar çıkmıştaki dade eki aynı değil. Gözde yaralar çıkmış. Nerede? Gözde. Buradaki bulunma durum eki iken gözde arkadaş, gözde öğrenci derken orada bakın dade eki yapım eki olarak kullanılmış. Yani bu eklerin bu görevlerinden farklı görevlerde kullanılabileceğini de göz önünde bulundurun mutlaka sorularda. Hemen yani her gördüğümüz D D'ye, her gördüğümüz dandene veya A E'ye A evet bu hal ekidir diye zıplamayalım. Evet, ikinci isim çekim ekimiz hangisi? Tamlayan eki veya son zamanlarda karşımıza daha çok çıkan adıyla ilgi hali. Tabi bunu da ilgi ekiyle karıştırmayalım. Yani ilgi eki olan ki ekiyle karıştırmayalım. Onu daha sonra uzun uzadıya anlatacağız. Ben o yüzden tamlayan eki demeyi daha da önemsiyorum arkadaşlar. Buna daha mantıklı geliyor. Evet, bizim tamlayan ekimiz nedir? In, in, nın, nin ekidir. Özellikle belirtili isim tamlamalarında tamlayanın aldığı eke biz tamlayan eki veya ilgi hali diyoruz. Ama şunu da unutmayalım ki ben isim soylu olduğu için zamirlerle de ne yapabilirim? İsim tamlaması yapabilirim. Özellikle kişi zamirlerini isim tamlamalarında tamlayan olarak kullanabilirim. Senin, onun e, gibi veya ben ve biz kelimelerindeki im gibi, benim, bizim. Bakın onlar da birer tamlayan ekidir. Bunu unutmayalım. Bir de ayrılma durum eki olan danden ekini biz bazı isim tamlamalarında çokluğun içinden seçme anlamı katarken tamlayan eki olarak kullanabiliriz. Örneğin öğrencilerin birkaçı demek yerine öğrencilerden birkaçı dediğimde bakın tamlayan eki yerine danden ekini yani ayrılma durum ekini kullanmış oldum aynı görevde. Evet, şurada bir etkinliğimiz var. İsim tamlamalarını bulup tamlayanın aldığı ekleri gösterelim demiş. Bakın ilk cümlede öykünün son paragrafı. Son burada işaret şey pardon e, belirtme sıfatıdır, sayı sıfatıdır. Onu atıyorum. Öykünün paragrafı. Şurada öykünün derken ki bakın nın eki tamlayan ekimizdir. Yalnız burada ben gene bir anekdot daha vereyim size, bir not vereyim. E, isim tamlamalarında tamlanan da iyelik eki alır. Bakın şurada öykünün paragrafı derken ki iyelik eki, öykünün paragrafını derken en sondaki ı da belirtme durum ekidir. Evet, ülkenin en güzel kıyıları. Araya bir miktar zarfı ve sıfat girmiş. Ülkenin kıyıları isim tamlaması. Ülkenindeki nın de gene tamlayan ekimiz. Dinlediği şarkının bestecisini yakından tanıyordu diyor. Bakın isim tamlamamız şarkının bestecisi. Şarkının derken tamlayan eki almış. O da senin gibi liseyi Ankara'da okumuş. Senin gibi. Burada bakın senindeki ın ingene tamlayan ekimizdir. Karadeniz'in dinmek bilmeyen yağmurları başlamıştı. Karadeniz'in yağmurları isim tamlamamız. Karadeniz'in derken ın ingene tamlayan ekimiz oluyor.
Evet, üçüncü eke geçmeden az önce söylediğim not olarak vermiş föyümüz. Demiş ki ın, in tamlayan eki ben ve biz zamirlerine im olarak eklenir. Sakın benim ve bizim kelimelerindeki ime iyelik eki falan demeyin arkadaşlar. Benim okulum da bir isim tamlamasıdır. Bizim öğretmenimiz de isim tamlamasıdır. Yani benim, bizim diyemeyeceğimiz için benim, bizim, im şekline dönüşüyor. O da gene tamlayan ekimiz. Evet. Üçüncü ekimiz çoğul eki. Az önce larlar ekinde demiştim. E, çoğul eki çoğulluk anlamının dışında bakın topluluk, aile, benzerleri, saygı ya da alay, e, geniş zaman, abartma, yaklaşıklık, tahmin gibi pek çok anlamda kullanılabilir. Bu da soru olarak karşımıza çıkabilir. Buradaki örnekleri de lütfen inceleyelim. Yine benim az önce vurguladığımı not olarak vermiş. Demiş ki çoğul ekiler fiillerin sonunda yer alan üçüncü çoğul kişi ekiyle karıştırılmamalıdır. Özellikle vurguladım birkaç dakika önce, isim çekim ekleri ile fiil çekim ekleri birbirinden farklı arkadaşlar. Evet, dördüncüsü ise iye. İye sahip demek. İyelik eki de sahiplik eki demek. Bir nesnenin, bir ismin kime ait olduğunu söyleyen eklerdir. Örneğin telefonum çalıyor diyorsunuz. Telefon kimin telefonu? Benim. Senin telefonun, onun telefonu, bizim telefonumuz, sizin telefonunuz, onların telefonları. Bakın burada telefon kelimesinin sonuna gelen ekler iyelik ekidir. Zamirlerin sonuna getirdiğim o benim, bizim, sizin derken giden onlar tamlayan eki. Yine onunla karışmasın lütfen. Ve burada da bakın gene bize bir not vermiş. İyelik eki ile kişi eklerini karıştırmayın diyor. İyelik ekleri isme, kişi ekleri fiile gelir. Tabi burada şeyi de vurgulayayım. İsteyenler not olarak yazabilir. Fiilimsiler de isim fiiller, sıfat fiiller de iyelik eki yani isim çekim ekleri alabilirler. Evet, şimdi az önce hal eklerinde de vurgulamıştım. Belirtme durum ekini üçüncü tekil iyelik ekiyle karıştırmayalım demiştim. Burada da not olarak bakın bize vermiş. Evi çok genişmiş örneği var. Bir de evi temizledik örneği var. Ben bunu iki yerden yakalamaya çalışıyorum. Başına onun getirin arkadaşlar. Üçüncü tekil kişi zamirimizi getirin. Onun. Burada da gene onun getirelim. Bir okuyalım bakalım. Onun evi çok genişmiş diyebiliyor muyum? Evet. Yani burada bakın bir tamlama kuruyorum. Evi derken ki üçüncü tekil iyelik eki. Ama onun evi temizledik e, diyemem. E, burada bakın onun getiremiyorsunuz. Evi temizledik. Neyi temizledik? Bakın neyi sorusuna cevap veriyor. Belirtili nesne yapıyor. Buradaki belirtme durum ekimiz. Ha, bir isim hem iyelik hem hal eki alabilir mi? Arkadaşlar alabilir. Buraya özellikle lütfen not olarak ekleyin. Bir isim hem iyelik hem hal eki aldığında önce iyelik sonra hal eki gelir.
Mesela Dani'nin bilgisayarını e, kapatmamışlar dediğimde Dani'nin bilgisayarı belirtili isim tamlamasıdır. Dani'nin, oradaki nin tamlayan ekidir. Dani'nin bilgisayarı, yani onun bilgisayarı, bakın isim tamlaması da tamlananın aldığı ek üçüncü tekil iyelik ekidir. Neyi kapatmamışlar? Dani'nin bilgisayarını. O en sondaki ı da n kaynaştırma harfi, en sondaki ı da belirtme durum ekidir. Başka iyelik ekinden örnek vereyim. Aradığınız kitap annemde. Anne kök, benim annem. Bakın önce iyelik eki aldı. Annem de. Daha sonra bakın bulunma durum eki, yani hal eki aldı. Evet, bu temel e, isim çekim eklerinin dışında föyümüz eşitlik eki, yani C C'yi de vermiş. Yalnız burada şu eki bence ekleyin lütfen. E, yer adı, bitki adı veya hayvan adı yapan C C eki yapım ekidir. Veya dil adı, bakın dil, yer ve hayvan adı yapan C C eki isimler isim yapan yapım ekidir. Örneğin Şirince, Türkçe, Kokarca. Bakın onlar eşitlik eki olan C C değil. Bu eşitlik eki olan C C aslında tartışmalı eklerden bir tanesi. Ee, bazıları bunun tamamına yapım eki diyor ama biz şimdilik bu kadar föyde verdiği kadar bilelim. Ve benim söylediğim eki de getirin lütfen. Daha sonra notu da getirin. E, dil, yer ve hayvan adı yapan C C eki yapım ekidir. Onu unutmayın. Ailece pikniğe gitmişler. Burada beraberlik, birliktelik anlamı katmış. Yerden nasıl bir taş aldı? İrice bir taş aldı. İriye yakın. Burada da aslında küçültme eki olarak kullanmış. Veya yaklaşık anlamı katmış. Eve nasıl girdi? Gizlice. Burada bakın durum anlamı katmış. Saatlerce, saatler boyunca. Burada da süre, zaman anlamı katmış. Evet, vasıta eki de kısaca şöyle yazabilirsiniz. Bizim hem edat hem de bağlaç olarak kullandığımız bir ilemiz var ya arkadaşlar. İle kelimesinin ek şekline dönüşmüş haline haline vasıta eki diyoruz. Örneğin e, ekmeği bıçak ile kestim demek yerine, dilimledim demek yerine bıçakla dilimledim dediğiniz zaman, oradaki i'yi düşürdüğünüz zaman ne yapmış oluyorsunuz? Vasıta eki olarak kullanmış oluyorsunuz. Ha, bu arada hocam ek durumundayken ben onu hala edat olarak kabul edecek miyim? Tabii ki edeceğim. Gözden kaçırmayın. Bakın ile edatı ek şekline dönüşebiliyor imiş. Evet, burada çekim eki olan lale yapım eki e, olarak kullanılan lale ile karıştırılmamalıdır diyor. Örnek vermiş zaten bize. Bu ekler dışında küçültme eki, ek fiil, soru edatı olan mı'mi'yi de isim çekim eki olarak veriyormuşuz. Ben de burada size bir not vereyim. Hem isimlerin hem de fiillerin alabileceği e, ek eylem daha sonra işleyeceğiz. Ortak bir çekim ekidir. Hem isim hem fiil çekim ekidir. Ek eylem.
Evet, iki tane de örnek sorumuz var. Bunlar güzel sorular, çıkmış sorular. Özellikle şu Dede Korkut soruya bakalım. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin hangisi üçüncü çoğul kişi iyelik eki, yani onların kitapları. Ama yalnız arkadaşlar bakın şununla karışabilir. Burada bir önce not vereyim size, anlatayım. Mesela dedim ki e, ders kitapları. Şimdi bakın buradaki larıleri eki mi yoksa larler çoğul eki artı üçüncü tekil iyelik eki mi? Bunu anlamak için tamlayana bakın. Bakın tamlayan tekil. O zaman ben bu kitapları kelimesini şöyle ayırırım. Kitap kök, larler çoğul eki, I da üçüncü tekil iyelik eki. Ama çocuklar annelerini pazara uğurladı derken e, ya da işte üç kardeş annelerini pazara uğurladı dedi. Buradaki annelerini kelimesine dikkat edin. Burada kaç anneden bahsediyorsunuz? Tek anneden bahsediyorsunuz. Yani üç çocuğun annesinden bahsediyorsunuz. Onu şöyle ayırırım ben ekini kökünü. Anne kök, larıleri onların yani çocukların anneleri, üçüncü çoğul iyelik eki. Bakın bunu da karıştırmayalım o eki. Şimdi de biz tamlamaları tespit edelim. Dede Korkut anlatıları, Türk halkları, Oğuz boyları, e, destanın biçimleri e, ve toplulukların sahip oldukları. Şimdi bakın tamlayanlara bakın, Dede Korkut tek kişi, yani onun anlatıları. O zaman burada larler çoğul eki, I üçüncü tekil iyelik eki. Bakın Türk tekil gene larler çoğul eki, I iyelik eki, üçüncü tekil iyelik eki. Bakın Oğuz tekil, Oğuz boyları, larler çoğul eki, I, i üçüncü tekil iyelik eki. Bakın destan tekil, destanın biçimleri, larler çoğul eki, I, i üçüncü tekil iyelik eki. Ama şimdi son cümleye gelelim. Bu toplulukların ortak bir düşünce tarihine sahip oldukları, bakın onların, toplulukların larıleri sahip oldukları. Buradaki üçüncü çoğul iyelik ekimiz. Bu güzel bir soruydu. Evet, bu parçada aşağıdaki durum eklerinden hangisi yoktur diye soruyor bize. E, ayrılma danden. Bulalım bakalım ayrılma var mı? Ee, şöyle bakıyorum, hızlı bir şekilde göz atıyorum. Duygulardan. Bakın buraya B yazdım. Gitti. Bulunma D D eki var mı? Bakalım vagonda. Bu da gitti. Buraya da Denizli yazalım. Yönelme A E eki. Bak trenin son vagonuna. Bak şu iyelik bu. Yönelme. Bu da gitti. Şuraya C yazalım. Belirtme durum eki ve ilgi eki kaldı. İlgi eki dediğimiz tamlayan eki. E, trenin vagonu, burada bir isim tamlaması var. İşte bak şurada tamlayan ekimiz var. Yani ilgi halimiz var. Buraya A diyelim. Demek ki ne yokmuş? Belirtme durum ekimiz yokmuş diyoruz. Evet, böylece isimlerin birinci föyünü bitirmiş olduk arkadaşlar. on dördüncü föyde türemiş ve bileşik isimlerle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.